Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Eğitim hayatımızı yakından ilgilendiren haberleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'in bugün yapmış olduğu açıklamaları sizlere aktaracağız. Milli Eğitim Bakanımız yeni eğitim öğretim başlamadan önce herhangi bir okulda, sınıfta vaka çıkması durumunda alınması gereken önlemler ve uyulması gereken prosedürleri de Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu ile belirleyerek tüm okullara gönderdik. Bir haftayı geride bıraktık. Yaklaşık 850 bin dersliğimiz ve 57.108 okulumuz eğitim öğretim faaliyetinde aktif olarak yer almaktadır. Bugün itibarıyla geçen haftalık eğitim süreci içerisinde Covid-19 vakası nedeniyle kapatılan eğitim öğretimi ara veren hiçbir okulumuz bulunmamaktadır. Burası önemli arkadaşlar. Hiçbir okulumuz tamamıyla eğitim öğretim ara vermemiş. Fakat açıklamanın devamında 200 tane sınıfın 14 günlük karantinaya girdiğini, yani 14 gün boyunca yüz yüze eğitim alamayacaklarını belirtmiş bakanımız. Açıklamanın devamında sizler de görüyorsunuz. Yaklaşık 200 civarında sınıfımız Covid-19 vakası nedeniyle ya da yakın teması nedeniyle eğitim öğretimi 14 gün ara verip dijital platformlar üzerinden Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu EBA TV ve diğer dijital platformlar üzerinden eğitim öğretime devam etmektedir. Yani okulların tamamıyla kapanmadığı hiçbir ilimizde, bunu vurgulamış bakanımız. Fakat 200 civarında sınıfın 14 günlük karantinaya girdiğini bizlere belirtmiş bakanımız. Tabii ki bir haftalık süreçte 14 günlük 200 tane sınıf 14 günlük karantinaya girdiyse bir aylık süreçte önümüzdeki zaman dilimi içerisinde kaç tane sınıf bu duruma uğrayabilir, bu duruma geçebilir? Bunu da biz az çok tahmin edebiliriz arkadaşlar. Evet, açıklamanın devamında dolayısıyla 6 Eylül itibarıyla yüz yüze eğitime Covid-19 salgının koşulları altında başlamamız ve bu süreçte Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu, Sağlık Bilim Kurulu'nun onaylamış olduğu kriterleri uygulamanın ne kadar başarılı sonuçlar verdiğini de sahada görmüş olduk. Bundan sonra da gerekli tüm tedbirlere uyarak ve illerimizde gelişecek yeni durumları da gözden geçirerek sahada özel, lokalde yaygın olmayan problemlere de yeni çözümler üreterek eğitim öğretime inşallah yüz yüze devam edeceğiz. Evet, Milli Eğitim Bakanımızın açıklamasının en son kısmında yüz yüze devam etme isteklerinin olduğunu ve bu yönde kararlılıkları olduğunu bir kez daha belirtmiş arkadaşlar. Tabii önümüzdeki günler neler getirecek? Vaka sayısı, koronavirüsü neler gösterecek? Bunu da yakından takip edeceğiz. Anlaşılan önümüzdeki 10 günlük, 15 günlük süreç çok çok önemli olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.